Tekrar merhabalar. Bugün 0 ile 20 arasındaki sayılarımızı bir öncesinde ve sonrasında hangi sayıların olduğunu gösterecek şekilde, uygulayacak şekilde bir çalışma yapacağız. Gördüğümüz gibi 0 ile 20 arasındaki sayılarımız mevcut ve aynı zamanda kartona 1 ile 19 arasındaki sayılarımızı yaptık ve yine öncesinde sonrasında bu karton üzerinde göstereceğiz. Sizlerin de evde kolayca yapabileceğiniz çalışmalardan birisi. Bir sayının öncesini bulmak sayının küçüldüğünü, geriye doğru sayıldığını bize gösterir ki bu da çıkarma işlemine hizmet eder. Ve aynı şekilde bir sayının sonrasını bulmak ileriye doğru saydığımızı, sayının büyüdüğünü gösterir. Bu da toplama işlemine hizmet eder. Bunları hiçbir şekilde atlamadan çocuklarımıza hissettirebilirsek, anlatabilirsek toplama ve çıkarma işlemine geçerken biraz daha rahatlamış olabiliriz. Şimdi başlayalım. Ümit Haydar merhaba tekrar.
Merhaba.
Şimdi biz şurada kartonda sayılarımızı görüyorsun ve aynı şekilde buradaki sayılarımızı görüyorsun, doğru mu?
Hı.
Peki sayabilir misin?
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Peki çok güzel. Peki bir de geriye sayabilir misin?
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Peki şu kartondaki sayımızı görüyor musun?
Hı hı.
Peki bu kartondaki sayımız kaç?
1,
Peki bu bir sayısının öncesinde hangi sayı vardır?
0,
Yaz alalım 0 o zaman. Peki 1'in sonrasındaki sayı kaçtır?
2,
Alalım 2'yi. Güzel. Çok güzel. 1'in öncesinde 0, 1'in sonrasında yerine koyalım.
2,
Peki buradan karışık bir tane çek bakalım hadi sen. Hangisini çekmek istersen. Peki. Kaç bu?
19,
19'un öncesinde hangi sayı vardır?
18,
Alalım. Peki biz öncesine geldiğimiz zaman nereye saymış olduk?
İleriye, ay geriye,
Geriye saymış olduk. Peki 19'undan sonra hangisi var?
20,
Alalım 20'yi. Peki 19'dan sonrası nereye saydık şimdi?
İleriye,
İleriye saydık. Peki biz 19'dan öncesine geldiğimizde nereye sayıyorduk? Bir daha söyleyelim.
geriye,
O zaman sayı ne olmuş oluyor?
azalıyor ve sıfır oluyor.
Azalırsa ne işlemi yapıyoruz o zaman?
Çıkarma,
Peki 19'dan sonra biz nereye saymıştık?
İleriye,
İleriye. Peki sayı ne oluyor?
çoğalıyor, artıyor, büyüyor.
Ne işlemi yapıyoruz orada da?
Toplama,
Toplama işlemi. Peki bunları da koyalım yerine. 18 ve 20. Bir tane daha seç bakalım içinden. Herhangi bir tane.
Peki. Kaç bu sayı?
12.
12'nin öncesindeki sayı kaçtır?
11.
Alalım. 12'nin sonrasındaki sayı kaçtır?
13.
13. Öncesi 12'nin öncesinde 11 vardır. 12'nin sonrasında 12'nin öncesindeki sayı az mı çok mu?
13 var. Çok.
12'nin öncesindeki sayı az.
Az.
12'nin sonrasındaki sayı çok.
Çok.
Öncesine geldik 11, sonrasına geldik 13.
13.
Son bir tane daha alalım ve bitirelim. Yok, oradan alma. Çok şeydi. Şuradan alalım bir tane.
Aldım.
Evet. Şimdi aldığın sayı kaç?
7.
7'nin sonrasındaki sayıyı bul. Sonrası. Öncesi değil, sonrasını bul. 7'nin sonrasındaki sayı kaçtır?
8.
Güzel. 7'nin öncesindeki sayı kaçtır?
6.
Peki. Tekrar bakalım. 7'nin öncesinde kaç vardır?
6.
7'nin sonrasındaki sayı kaçtır?
8.
Peki baktığımız zaman bir sayının öncesi olduğu zaman nereye doğru gidiyoruz?
Geriye.
Geriye gittiğimizde sayı ne oluyormuş?
Azalıyor.
Azalıyor. Peki orada biz aslında ne işlemi yapıyoruz?
Çıkarma.
Peki 7'nin sonrasında biz nereye saymış oluyoruz?
İleriye.
Sayı ne oluyor?
Çoğalıyor.
Orada ne işlemi yapıyoruz aslında?
Toplama.
Peki görüşürüz.
Görüşürüz.